Herkese merhaba arkadaşlar. Yürüyen kuklamızı tamamladık. Şimdi yeni bir proje oluşturacağız. Bunun için dosya menüsüne tıklıyorum ve yeniye tıklıyorum. Evet, hemen uygulamamın ismini giriyorum. Uygulamamın ismi akvaryum olacak. Akvaryum uygulaması. Evet, şimdi hemen sahnemi değiştiriyorum. Dekor seçe geliyorum. Evet, Underwater 1'i tercih ettim ben. Şimdi de kuklamı yerleştireceğim. Kukla seçe geliyorum. Hayvanlar ve balık fişi tercih ediyorum. Burada 4 tane kostüm var. Evet, ilk balığım geldi. Şimdi artık kedime ihtiyacım yok. Onu kaldırıyorum çöp kovasına tıklayarak. Balığım burada. Balığımın nasıl hareket etmesini istiyorum. Balığım işte kenara kadar kendi kendine gitsin. Kendi kendine de geri dönsün istiyorum. Bunun için hemen olaylar bölümüne gidiyorum. Tıkladığında bloğunu alıyorum. Daha sonra sürekli tekrarla kontrol bölümünden sürekli tekrarla bloğumu yerleştiriyorum. Sürekli aynı hareketi tekrar ettirecek çünkü. Hemen hareket bölümüne gidiyorum. Ve 10 adım git istiyorum. Git bloğunu alıyorum. Çünkü 10 adım gitsin istiyorum sürekli olarak. Evet, çalıştır diyorum. Evet, balığım gitti. Şimdi kendi kendine geri dönmesi lazım. Bunun için yapmam gereken şey yine hareket bölümünden aşağı taraftaki şu kodu almak. Bakın, kenara geldiyse sektir. Evet, tekrardan çalıştıralım. Evet, kendi kendine artık dönüyor ama yönünde bir sıkıntı var. Fark ettiyseniz ters döndü. Şimdi bunun için yapmam gereken şey ise bir önceki uygulamamda anlatmıştım. Dönüş stilini sol sağ yap bloğunu yerleştiriyorum. Evet, yine hareketler bölümündeyim. Devam ediyoruz. Evet, balığımın yönü değişti. Normal oldu. Birinci balığım tamam. Şimdi ikinci balığıma geçiyorum. Burada hemen kuklamın üzerine sağ tıklıyorum ve kopyasını çıkar diyorum. Kopyası geldi, bakın görüyorsunuz. Şimdi kopyasının kostümden mavi olmasını istiyorum. Tamam. Mavi oluştu. Mavi balığım geldi. Ve fark ettiyseniz bloklar da aynen yerleşti. Aynı bloklar kopyalandı. Şimdi bunda bir sıkıntı yok. Sadece tek istediğim bu balığımın kendisi rastgele bir sayı belirlesin. O sayı kadar ilerlesin. O sayı kadar ilerlesin istiyorum. Bunun için sol tarafta operatörlere geliyorum. 1 ile 10 arasında rastgele sayı seç bloğunu buraya 10'un üzerine yerleştiriyorum. Bakın beyaz oldu. Hemen beyazı görünce bırakıyorum. Şimdi çalıştırıyorum. Evet, bakın hızları farklı fark ettiyseniz. Hızları çok farklı. Tekrar yapalım. Evet, farklı şekilde hareket ediyor. Bu da tamam. Şimdi üçüncü balığımı oluşturacağım. Yine aynı işlem. Balığımın üzerine sağ tıklıyorum ve kopyasını çıkar diyorum. Evet, ikinci balığım da geldi. Hemen kostümlerden bu kez sarı balığımı tercih ediyorum şuradaki.
Evet. Yine aynı şekilde kodları da geldi. Bu sefer bu balığımın rastgele bir yön belirlemesini ve o yönde ilerlemesini istiyorum. Yönünü değiştireceğim bu sefer balığımın. Bunun için yine hareketler bölümüne gidiyorum ve 90 yönde yönel bloğunu alıyorum. Ve tıkladığında bloğunun altına yerleştiriyorum. Çünkü tıklar tıklamaz kendine yönünü belirlesin. Ve yönünü rastgele belirleyeceği için yine sol tarafta yeşil bölümden operatörlere tıklıyorum. Ve yine 1 ile 10 arasında rastgele sayı seç bloğunu yerleştiriyorum. Bu sefer eksi 90 ile 90 derece arasında bir yön belirlesin kendine. Evet, çalıştırıyorum ama sadece sarının şu an çalışması, sarı balığımın hareket etmesini istiyorum. Evet, tıkladım. Evet, balığım kendine bir yön belirledi ve o yön doğrultusunda gidip geliyor. Donduralım. Çalıştır diyorum. Bütün balıklarım hareket halinde. Evet, akvaryum uygulamamız bugünlük bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.